Herkese yeni bir günden merhaba diliyorum sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Sizler de iyi olun inşallah. Bugün sizlere balkonumda böyle bir açılış yapmak istedim. Hava güzeldi, değerlendirip kıssadan hisse bölümünü burada sizlere sunmak istedim. İsterseniz şimdi başlayalım. Bakalım bugünkü hikaye bize neler anlatacak. Hayatın içinde her zaman düşünceler ve sıkıntılar olacaktır. Fakat onlar bizden değildir. Düşünce misafirdir. Misafir ise hanemizden, kalbimizden değildir. Öyle değil mi? O sadece gelir ve gider. Ancak sen ona enerji verirsen, düşünce ile ilgilenirsen senden beslenerek kafanı meşgul edecektir. Unutma, düşünce nötr, etkisiz bir haldedir ve senin yaşam enerjin ile beslenerek büyümeye başlar. Ne sıkıntı gelirse gelsin, onu sadece izle. Göreceksin, bir müddet sonra kaybolacaktır. Kedi gibi, kediye süt verirsen kapından ayrılmaz, fakat onu beslemeye bıraktığında artık senin kapına gelmeyecektir. O artık başka kapıya gidecektir. Ve düşüncenin de bir kediden farkı yoktur. Düşünce hayatta kalabilmek için senin enerjine ihtiyaç duyar. Peki sen ona nasıl enerji veriyorsun? İşte kilit de burada. Düşünce sıkıntı geldiğinde ona gitmesini söylediğin an bu onun işine gelecektir. Çünkü onu itmek, kafanın içinden kovmak isterken enerji tüketeceksin. Onu kovmak istediğinde senden aldığı enerji ile daha da büyüyecektir. Bu yüzden sen çırpındıkça batmaya devam edersin. Çünkü düşünce adeta bir bataklıktır. Çırpındıkça daha çok batarsın. Sen yorulursun ve o konuşmaya başlar. Sen gittikçe dibe batarsın ve düşünce hala oradadır. O halde çırpınmayı bırak. Sadece bir izleyen ol. Düşünceyi izle, tıpkı kapına gelen kediyi izlediğin gibi. Tıpkı bir diziyi izlediğin gibi. Dışarıdan sadece izlediğinde göreceksin ki o bir misafir, o evinde televizyonda oynayan bir dizi gibi akıp gidecektir.
Bir zat Hazreti Ali'ye geldi ve o kadar derdim var ki sıkıntıdan canım çıkacak dedi. Hazreti Ali ona iki soru soracağım, cevabını verip dermanını bulacaksın dedi. Adam sor ya Ali dedi. Hazreti Ali, dünyaya geldiğin zaman bu dert seninle birlikte mi dünyaya geldi? Adam, hayır. Hazreti Ali, peki dünyadan giderken bu dert seninle birlikte olacak mı? Adam gene hayır dedi. Hazreti Ali son olarak şöyle buyurdu. Seninle birlikte gelmeyen ve giderken de seninle birlikte olmayacak olan bir dert, senin bu kadar zamanını almamalı. Sabret, yeryüzündekilere çok umut bağlanmaktansa, kalbini alemlerin Rabbi olan Allah'a çevir. Hazreti Ali onu asırlar öncesinden çözmüş, onu tanımış, onu birçok halife, birçok bilge insan bilir. Artık sen de bir bilgesin. Yaşamında kafanın içinde neler olduğunun farkındasın ve bu ayeti kalbine yazmanı isterim. Şüphe yok ki Allah bizimle beraberdir. Tövbe suresi kırkıncı ayet. O halde zihnin, düşüncelerin sesine kulak vererek onları daha fazla enerjimiz ile besleyerek hayatımızda, hayatımızda tutmanın da anlamı yoktur. Düşünce gelecektir. Hayatta olduğun sürece o hep var olacaktır. Fakat o senden beklediği enerjiyi alamayınca başını önüne eğerek susacaktır. Sana çok önemli bir sır vermek isterim. Bu sırrı herkesle paylaşabilirsin. Artık sır olmaktan çıksın istiyorum ki şeytan başını yine taşlara vursun. Düşünce ve sorunlar senin tepkin ile kalıcı hale gelir. Buna dikkat et lütfen. Ne zaman ondan kurtulmak istesen ve ona tepki göstersen beslemiş oluyorsun. Derin bir nefes al ve arkana yaslan, bırak o konuşsun. Bir süre, kısa bir süre sonra zihninde büyüyen o sorunun yavaşça küçülerek yok olduğunu göreceksin. Düşünceyi bir dilenciye benzetirim ben. Burası çok önemli. Dilenciye para verirsin, öyle değil mi? Niçin bunu yaparsın? Artık ondan bıktın, senin yanından gitsin istersin. Oysa ne olur? Sonuca baktın mı? Dilenci daha çok hayatında kalacaktır.
Çünkü sen onu farkında olmadan besledin. İşte bu düşüncenin de yapısı, sıkıntının, takıntının yapısı da budur. Ondan kurtulmak isteyerek enerjini verdikçe sen kasılarak gerilecek, sorunlar daha çok büyüyecektir. Benim sana sadece şahit ol dediğim budur. Bırak gelsin. Bu sözün düşünce üzerinde büyük bir etkisi vardır. Bırak gelsin. Zihnine, beynine bunu söyle, sonra da ona kulak ver. Oturup bunu yapmanı isterim. Oturup bunu yapmanı isterim. Şu an bunu yapabilirsin. Bu zamana kadar zihnin seninle konuşuyordu. Şimdi sen onunla konuş. Onu bir öğrenciyi karşına alır gibi karşına al. Evladını karşına alır gibi önüne al ve düşünce ile konuş. Bu delilik değil, tam aksine bilgeliktir. Onu dinle, sadece onu dinlemeye çalış. Ondan konuşmasını iste, ondan seni üzmesini iste, ona sana yapılan haksızlıkları hatırlatmasını iste. Bunu gerçekten tüm kalbinle iste ve zihnine anlat bakalım diye hitap et. Sana bırak gelsin sözünden sonra verdiğim ikinci etkili söz, anlat gelsin. Zihin bunu duyar duymaz aptallaşır, ne diyeceğini bilemez. Senin sorunun kafanda bir hayaldi, var olanı sadece zihnin büyütüp önüne getiriyordu. Şimdi ise donup kaldığını göreceksin. Şimdi tekrar denemeni istiyorum. Kafanın içini boşaldığını göreceksin. Allah vekilin, o her zamanki gibi yanında ve sen çok dua ettiğin için bu satırları okumanı artık beyninin boşalmasını istiyor olmalı. Seni izliyor şu anda. Gözlerini kapat ve düşüncelerini karşına al. Şimdi zihnine anlat bakalım diye emir ver ve düşünmek iste. Neyi anlatacağını şaşırıp kalacaktır. Bunu devamlı hale getirmeni istiyorum. Bunu her yaptığında artık beynin otomatik olarak senin yerine onu susturamamaya başlayacaktır. Şimdi Allah'a şükret. Bu ilmi Allah lütfetti ve senin duana da cevap verdi. Ne diyoruz? Düşünceler, sıkıntılar misafirdir bizlere. Sevgili dostlar, gelir ve gider. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.